Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Evet, kampındayız. Şu an zıplıyorum.
<laughs> Evet, Maya Ören kampına geldi. Şu an parkı tercih etti ve <laughs> zıplamayı çok seviyor. Şu an zıplıyor. Çok güzel park. Tam denizin kenarında değil mi Mayoş? Manzaran da çok güzel. Evet, denize aslında ben sokmak istemedim. Biraz soğuk. Buranın zaten denizi çok sıcaklarda da çok soğuk. Şimdi de buz.
Evet arkadaşlar. Zıplamak çok eğlenceli oldu.
O yüzden en güzeli oyun oynamak.
Düştüm.
Denize karşıdan seyredeceğiz değil mi Mayoş?
Ben buradan seyredeceğim zaten.
Evet. Evet Maya. Dönene mi bindin? Tamam. Çok güzelmiş değil mi Maya buradaki park oyuncakları?
Hızlı döndü anne, hızlı hızlı.
Uuu, başın dönecek ama.
Anne hızlı. Çok hızlı.
Biz akşam geldik buraya. Burası biraz serin. Akşam da serindi. Sanki Maya'nın sesi çok hafif çatallı çıkmaya başladı ama gece aslında uzun kolluyla yatırdım. İnşallah daha kötü bir hasta olmaz. Hemen hali kalmıyor çünkü. Neyse, hemen eczaneden bir şurup almamız lazım. Hemen toparlar en azından. Beni dinlemedi. Aslında dün dondurma yedi. Bir de akşamüstü soğuk su içmişti. Büyük ihtimal onda. Yani üşüdüğünü pek düşünmüyorum. Zaten üstünü de örttüm gece. Şimdi çok şükür keyifli. Bir şey yok da. Çok güzel değil mi Mayoş? <laughs> Tırmanmaya mı geçtin? Hadi tırman bakalım ne kadar.
Düşmem ama.
Çok sağlam tut, tamam mı?
Tamam.
Vallahi top böceği gibi düşersin yere.
Anne.
<laughs> Yuvarlanırsın Maya.
Neden?
Tamam, bence yeterli. Zorlama.
Şimdi yapayım.
Şimdi nasıl ineceksin bakalım. Hadi yavaş yavaş, dikkatli. Adımlarını sağlam bas, tamam mı? Aferin.
Çok iyi tırmanmak.
Evet. Çok güzel yapmışlar burayı Maya, değiştirmişler. Sen bebekken gelmiştik 2-3 kez. Şimdi daha güzel yapmışlar.
Anne baştan tırmanacağım. Şimdi başla.
Tamam, baştan tırman bakalım.
Çok iyi.
Evet, babaannesiyle dönmek. <laughs> Maya.
Maya.
Anne dönme dolap.
En güzeli bu. Pony zıp zıp zıp.
<laughs>
Zıp zıp ne yapacak? Bak ne güzel dönüyor. Ay başım dönüyor.
Güzel mi Maya?
Çok güzel.
Çok güzel.
Güzel tabii.
Maya döndürme kadını, başı döndü.
Başım.
<laughs> Ay.
Ay vallahi başım döndü.
Dönüyor dönüyor insanın başı.
Ay.
<laughs>
Hani <laughs>
Maya'nın hoşuna gitti.
Maya.
Babaannesi başım döndü diyor da halen döndürüyor onu.
Allah'ım ya.
<laughs> Maya. Durdur şimdi babaanneni.
Ben ayağımda yapamam.
Evet, şimdi sahildeyiz. Maya ile Maya, nasıl balıklar?
Çok güzel, şu an yiyesim geldi.
<laughs> Ay, bakar mısın balıklar nasıl yüzüyor? Çok tatlılar.
Ben şu an görmüyorum, sadece kum görüyorum.
Yok bak onlar şimdi gelecek, biz varız diye kaçıyorlar Maya.
Ha, gördüm sen.
Gördün mü?
He. Anne, ben şu
Çok güzeller, çok tatlılar.
an onları yiyesim geldi.
Yiyesin mi geldi? Nasıl yiyeceksin?
Al tut.
Harturt mu? <laughs> Ay Maya. Çok güzel burası. Harika, nezih bir yer. Şu şekilde. Karşısı Altınoluk, Akçay. Şöyle. Birazcık serin tabii burası, rüzgar var. Şimdi öğlen daha sıcak oluyor. Öğlen biraz daha kalabalık oluyor. Dün öyle oldu. Mayoş, balıkları mı seyrediyorsun?
He. Böyle bacağımı attım, böyle seviyorum.
Ha, öyle. Balıkların yanına düşen hop diye.
Bir şey ne olacak?
<laughs>
Soğuk suda ne güzel soğuk su.
Ferahlayacaksın değil mi?
Vallahi ne güzel.
<laughs>
Sen sıcak suyu seviyorsun ya, ben iyi.
Evet, ben sıcak seviyorum. Sen soğuk seviyorsun. Kefal mi aşkım? Kefal değil mi? Çok tatlışlar Mayoş.
Evet.
Ay, upuzun uzandın. Öyle mi bakacaksın balıklara?
Evet.
<laughs> Çok tatlılar. Çok, çok güzeller. Hatta biz gece oturduğumuzda hep böyle atladılar. Çok güzel sudan böyle hop hop Maya. <laughs>
Ben şurada tepeden atayım.
Maya nasıl balıklar var görüyor musun? Dur. Hoş.
Evet.
Ne yakalıyorsun?
Balık.
Balık mı? Gelecek mi?
Çok inatçı vallahi, bir gelmedi.
Evet Maya, gelmiyor bir türlü balık ya.
Heh, dede atıyor oltayı.
Hadi at. Hadi at dede ya.
Ben attım bak.
Heh, bir bakalım
Bak.
Attım gitti.
gelecek mi Mayoş?
Elleme hiç sarayım. Gidebildiği kadar gitsin. Sardıkça şimdi beriye geliyor. Yutsun.
Maya yakalasak bir tane.
Onu yutarsa zaten yakalanır.
Kovamız da yok değil mi Maya?
Bir kova aldım.
Evet, bir sürü balık tutacağız halbuki değil mi?
Dede bir balık alsana.
Ya var ya yavrular. Onu yutamıyor.
Bir şey alsana alt telefon balığı.
Kova mı alacak deden?
Ha kova alsın.
<laughs> Yani balık gelmedi daha Maya.
Hani balık nerede? Siz onu alacağına güzel. Bir kova sardalya alsaydınız daha güzel.
Ne kadarsa ya ben balık alırım.
Bak şimdi gelecek balıklar Maya. Büyük büyük. Ah, çekti.
Oha. Küçücük balıklar
Baksana
Hadi ha,
herhalde.
bir kırık ya.
küçücük didikliyor.
Ya nasıl batırdı onu?
Onu yutabilir bu.
<laughs>
Baksana dudağıyla çekiyor.
Gelmedi mi Maya yine?
Hayır. Maalesef.
Dudağıyla böyle sömürüyor onu.
Maalesef.
Bak böyle yüzüyor bak.
Maya gelmedi mi balık daha?
Tutmuyor.
Bekliyor Maya balığı.
Demine oturdum.
<laughs> Demire mi oturttu deden seni?
Hı.
Dikkat et lütfen.
<laughs> Gelmedi mi balık?
Yok şimdi denize atlayacağım onu.
Ha?
<laughs>
Baba.
Yok ya ben şey...
Çekil. Çeksene baba.
Dibe çöktü ha.
Aha yakaladı mı?
Aa geldi.
Geldi geldi. <laughs> Maya'nın şansına geldi.
Vallahi süpersin Maya.
Vallahi. Al, altı sar.
Aa balığımız geldi.
Sar sar.
<laughs>
Sarsana altı.
Soruyorum ya baba.
Oğlum maya var elimde, elleyemiyorum. Sar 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 sar. Hem de çupra ha.
Bırak.
Çupra.
Süper ya Maya, çupra geldi.
Vallahi maya yakaladı vay. Dur dur.
Harikasın.
Dur dur maya.
<laughs> Şimdi seni ısıracak dedi.
Anam Maya.
Al maya. Tut.
Hayır tutmam valla.
Tut balığı. Tut tut.
Çeksin ay böyle tuttu.
Ay tutmam ben.
Maya Maya bak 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 bak.
Lidaki vallahi.
Ay neden hareket ediyor bu?
Geri bırakalım onu ya.
Ha, geri atarız.
Mayoş bak bak bak.
Geri atalım.
Nasıl hareket ediyor bak.
Gel bak bak.
<laughs>
Hayır tutmam ben.
Çupra işte.
Aferin Maya sana.
Meltem çupra.
Evet Maya çok güzel.
<laughs>
Çok tatlı.
Hareket etme. İnatçı.
Bak şimdi yüzecek Maya geri demin atacak şimdi.
İnatçı.
Vallahi yemi yutmuş ha.
Hadi at bakalım.
Yemiş Maya yemleri. Görüyor musun?
Bak artık
Isırma.
Nereden girmiş?
Isırma bak dedemin elini sonra kana.
<laughs>
ölür bu ya.
Isırmaz ya. Allah.
Çok kötü yere arkasına.
Tüh, çengeli girmiş ağzına Maya.
Hı.
Yapacağız.
Şimdi dede çıkaracak onu.
Nasıl çıkaracağız?
Heh, bak çıktı.
Hadi atalım mı? Sen atacaksın mı?
Hadi denize atalım
Denize.
Hayır, ay
tekrar.
Sen at.
vallahi tamam.
Ben atayım. Gel bak.
Bak yüzecek şimdi Maya.
Altı dur. Gel buraya.
Heh.
Bak.
Hadi dirilir mi hemen?
Bak.
Ay.
Bak gitti.
Gitti Mayoş.
Nasıl hemen iyi yakaladık attık gördün mü?
Gördün mü? O küçüktü çünkü. Küçük ya.
Vallahi maya yakaladı ya.
Annesinin yanına gitsin Maya.
Çupralar gelmiş.
Aferin sana anneciğim. Çak.
Senden mi alacağız o yeter bana.
Bir tane daha alalım.
Hı?
Bir tane daha atalım annem.
Alttakine gelmiş. Bir tane daha var mı?
Anne yoksa ağzı acıyordu şimdi.
Var.
Bak alttakinden yakaladı.
Ağzı acıdır ama iyileşir hemen. Şimdi o mama yiyecek ya. Annesi
Oğlum hırçını çok
Maya tut
iyileştirir onu.
acı ya.
bakayım.
Bak.
İkinci kez mi attın? Bakalım gelecek mi tekrar Mayoş?
Bir de seni ben bırakıyorum balık var diye langırt gidersin vallahi.
Bekliyoruz.
Dede bakıyor ben.
<laughs>
Gel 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 Maya.
Geldi çabuk.
Demin kaçtın.
İkinci.
Şimdi yine aynısı.
Oo! Mayoş bak.
<laughs>
<laughs>
Vallahi bu sefer ellemem ben.
Keşke.
Demin de ellemedi. Tut elinde hadi oradan dedeni tuttuğu yerden tut.
Hadi bak buradan böyle tut.
Korkuyor musun?
Buradan tut böyle böyle.
Dur ben tutayım hadi gel. Bak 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 nasıl kıpraşıyor bak Mayoş bak.
Aynı balık ya.
İkimiz tutalım.
Aynısı mı?
Anne
Sardın
<laughs>
ikimiz tutalım.
mı?
Hadi ikimiz tutalım gel.
Sar sar biraz sar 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 sar.
Anne ne yapıyorsun ya?
Gel şöyle tutalım gel.
Ya tamam hadi hadi gel çık oraya böyle.
Gel. Korktun mu?
Hadi açacağız zaten Maya.
Küçücük o. Onu yiyorsun ya sen.
Yine üstten yer yakalamışız ya.
<laughs> Çak Mayoş, ikinciyi de yakaladık. Aferin sana.
Aynısı mı yoksa o bu ya?
Maya.
Arkadaşlar Ören'den gidiyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.